Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Opel Insignia C G T I motor. Şöyle arabamızı gösterelim. Birazdan test sürüşüne çıkacağız arkadaşlar. Kullanıcımızın yorumlarını test sürüşünde alacağız. Test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Opel Insignia Station Wagon aracımıza montajımızı yaptık. Ee, araç sahibi Nazım abi. Nazım abi öncelikle hoş geldin diyorum.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nazım abi biraz bize bahseder misin? Araban nasıldı? Neler değişti? Bizi nereden gördün?
İnternetten buldum. Şans eseri böyle sayfaları falan karıştırırken uzun zamandır da bakıyordum bu yakıt tüketimleriyle alakalı.
Hı hı.
Yani karar verdim. Bugün için bir boşluğum vardı. Sağ olsunlar Derya Beyler de ilgilendiler.
Çok teşekkürler.
Gelip ürünün montajını yaptılar, test sürüşüne çıktı. Yani gaz tepkileri inanılmaz derecede hassaslaştı. Yani herhangi bir devir sağlaması için arabanın özellikle kalkışlarında bir gaza yüklenme, yani bir ağırlaşma falan, hantallık hiçbir şey yok. Hafif gaz ucuna dokunduğumda ciddi bir şekilde araba ivmeleniyor ve düşük devirlerde çok daha kısa sürede hızlanabiliyorum. Başladığımda ortalama sekiz civarında olan yakıtta şu anda işte ara hızlanmaları falan da deniyoruz. yedi nokta bire düştü. Normal yüz kilometre hızla devam ediyorum. Şehir içi trafiğine girip çıkıyoruz. Her an herhangi bir <laughs> şikayetim yok. Uzun vadede test edip göreceğiz tabii. Geri dönüşleri olacak bunun. Olumlu olumsuz göreceğiz bakalım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hı hı.
Hatta e, Nazım abi sen uzun yola gideceksin. Bize uzun yol geri bildirimleri de verirsen çok seviniriz.
Evet. Çok. Asıl ihtiyacım olan da o. Yani o sebeple geldim.
Tamamdır. Tamamdır. O zaman geri bildirimlerini bekliyoruz.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum ilginiz için.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar Fatih abinin arabasını da alalım.
Ben tam kapattık sana.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Fatih abimizin arabasına montaj yaptık. Arabası B M W X bir. Ee, birazdan onun yorumlarını alacağız. Öncelikle Fatih abi hoş geldin diyoruz.
Merhaba kardeşim, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz bizler de. Abi arabana montajını yaptık, test sürüşündeyiz.
Evet.
İlk başta dikkatini çeken şeyleri öğrenebilir miyiz? Neler değişti, nasıl tepkiler verdi araban? Onlardan
Aracın eyvallah. Daha önceden zaten baktığım, incelediğim birçok şeylerin önünde gelmişti bu sistem.
tamamdır.
Mantığıma yatmıştı.
Hı hı.
Ondan sonra tabii ki uygulamaya geldik. Tabii biraz geç de olsa geldim. Vakitlik, vakitsizlik.
Olsun abi.
Aracın ilk hissedeceğiniz ve hissettiğim olay sessizliği zaten.
Tamamdır.
İkincisi ara hızlanmaları. Ara hızlanmalarla zaten sistem çok iyi ilerliyor.
Çok teşekkür ederiz.
Bunu da ilk deneyimdeki kullanımınızda zaten anlayacaksınız. Yani herkes anlar bunu. Yeter ki arabasına birazcık kişiler aşina olsun. Arabasının hangi anlarda ne tepki vereceğini bilecek olsun.
Evet.
Bildikten sonra bununla alakalı hiçbir sıkıntı yaşamaz kimse. Yani şu an mesela sportta değilim, gazlıyorum ama ayağımı gazdan da çekiyorum.
Çok teşekkür ederim. Nasıl tepkisi?
Şu an yüz kilometre hızdaydık ve hala yüzleyim. Hala yüzleyim.
Devir düşmüyor, doğru mu?
Devir düşmüyor.
Aynen, devir hemen düşmüyor.
Evet. Yani kullanacak arkadaşlara şunu <laughs> önermek lazım aslında. Ee, ışıklara yaklaştığımızdaki ayağımızı gazdan çekme mesafemizi daha da fazla tutmamız lazım. Atıyorum yüz metre kala ayağımızı gazdan çekiyorsak şimdi iki yüz metre kala çekmemiz lazım çünkü araba akıyor.
Aynen öyle.
Gidiyor. Bu arada tabii ki anlık gösterge ise direkt sıfıra düşüyor. Şu an mesela basalım. Evet, iyi yaptım bu çekişi. Şu an ben ayağımı gazdan çektim. iki bin devirdeyiz. Gördüğün gibi.
Evet.
Benim de hissettiğim gibi. Akıyor yani şu an. Kendi kendine düz bir yoldayız. Bakırköy sahil yolunda geriye doğru gidiyoruz.
Aynen öyle arkadaşlar.
Gazda değil.
Arkadaşlar Fatih abinin yorumlarını dinledik. Geldiği için de çok teşekkür ediyoruz. Güzel günlerde kullanmasını istiyoruz.
Yani boşu boşuna kimsenin aslında yakıt parasına fazla vermesine gerek yok. Kendini amorti eden bir ürün.
Çok sağ olun.
Bu sistem ona parasını geri ödeyecek.
Çok teşekkür ederiz.
Bu arada birazcık da çevreci olmak lazım. Her şey para cep değildir.
Evet.
Bu araçlar doğaya daha faydalı o hale geliyor. Yani sal evet, emisyon düşürümünden dolayı salınımlar çok daha aza düşüyor.
Aynen öyle. Çünkü emisyon düşürüyor. Aynen öyle.
Kat, atık yani atamadan yaktığını, o çiğ benzin kokusu almalarınızın hepsi dibe vuracaktır yani.
Çok teşekkürler. Çok güzel yorumlar arkadaşlar. Cidden Fatih abi aracını çok iyi tanıyan bir e, sürücü bu arada.
Bir performans yapalım ufaktan.
Aynen.
Ya yol yok.
Gidiyor mu abi?
Gidiyor gidiyor.
Allah ne verdiyse.
Hele şu ara hızla çok iyi yani. Evet.
Oo, oo, oo.
Tabii tabii tabii.
Arkadan çok sardı.
Gördüğünüz gibi iyidir ya.
Bayağı gidiyor arkadaşlar.
Tabii biz bunu test amaçlı yaptık.
Aynen öyle.
Kimseye önermiyoruz.
Aynen öyle. Arkadaşlar test sürüşümüzü yaptık. Ee, Fatih abi arabasını hem performanslı hem de e, normal bir şekilde kullandı. Fatih abi son olarak bize demek istediğim şey var mı?
Vallahi dediğim gibi önereceğimiz şeyler, yani sistemi öneriyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür
Sistem bir kere mantığa yattığı için öneriyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Başka bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz geldiğin için de abicim.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum.
Aynı muhitin insanlarıymışız. Sağ olasın.
Aynen öyle. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba, aracımız Picasso. Ee, birazdan test sürüşündeki yorumlarımızı alacağız. Şöyle aracımızı gösterelim. Uzun yoldan geldiler, Tekirdağ'dan. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Citroen C dört Picasso aracımıza montajımızı yaptık. Araç sahibi Orhan abi. Öncelikle ona merhaba diyoruz. Orhan abi merhabalar.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Orhan abi biz nereden geldin, bize biraz bahsedebilir misin? Bizi nereden gördün?
Ben Tekirdağ'da yaşıyorum.
Hı hı.
Ee, internetten gördüm. Bir arkadaşım atmış e, videolarınızı.
Hı hı.
Bayağı bir inceledim.
Tamamdır.
Özellikle büyük arabalarda, ağır arabalarda çok işe yaradığını fark ettim. Ondan sonra e, çıktım geldim. İki gün önce karar verdim. Bugün taktık çok şükür.
Süpersin. Çok teşekkürler.
Araba hakikaten yağ gibi kendi kendine gidiyor.
Şöyle gösterelim.
Yani bu araba altıncı vites bu dev- devirde imkansız yani. Bak beşe attı. Hala devir düşük. Hala gidiyor.
Hafif de bir eğimimiz var.
Gayet güzel. Evet evet. Yani dedikleri kadar varmış.
Çok
Ben tasarruflu olacağını biliyordum. Ama tabii insan yaşamayınca bilmiyor bu işleri.
iyi. Kesinlikle öyle abi. Hatta Tekirdağ'a giderken bize video atabilirsin.
Dolayısıyla atarım. Orada benim çok güzel yokuşlarım var. O yokuşlardan geçerken videolar çektim.
Tamamdır.
Karşılaştırmalı videoları atarım.
Tamamdır. Çok seviniriz. Biz de bunları birleştiririz.
Ee, evet.
Ee, izleyicilerimize gösteririz.
Evet evet. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
<laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkürler. <laughs> Güzeldi bu abi.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Volkswagen Touareg üç bin T D I V altı motor. Ee, I E M S montajımızı aracımıza yaptık. Araç sahibimizin yorumlarını alacağız birazdan. Murat abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz kardeşim. Evet.
Murat abi şimdi seni dinliyoruz. Ben test sürüşümü yaptım. Arabanı sen kullanıyorsun.
Evet. Şimdi cihazı alırken şüphelerim vardı. Herkesin olduğu gibi.
Hı hı.
Bunun psikolojik bir etki olduğunu düşündüm. Az önce de konuştuk bunu zaten.
Hı hı. Aynen öyle.
Ee, aracımda yazılım artı pedal box vardı.
Hı hı.
Pedal box olmasına rağmen iptal ettik. İptal etmemize rağmen aldığımız tepkime çok güzel. Şu an kullanıyoruz.
Evet.
Çok rahat aracın kalkışı, yürüyüşü, motorun nefes aldığını hissediyorum.
Çok iyi.
Eminim siz de eğer alırsanız bunu hissedeceksiniz. Bunun psikolojiyle bir alakası yok. Çünkü pedal bana gereken bilgiyi zaten veriyor. Elinize emeğinize sağlık.
Süpersin Murat abi.
Teşekkür ederim Mesut. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Murat abi. Murat abi peki çıktığımız zaman yakıtımız kaçtı?
on sekiz nokta üç litreydi.
Şu anda arkadaşlar şöyle gösterelim.
on.
on nokta iki bandında. Bu araba üç bin motor.
Evet hocam.
dört çeker mi abi bu?
Dört çeker sürekli.
Sürekli dört çeker.
Evet.
Arkadaşlar Murat abimizin güzel yorumlarını aldık. Kendisine de hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanmasını diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Sağ olun.
Kendinize çok dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.